Selamünaleyküm, merhaba sevgili dostum. Önümüzdeki hafta pazartesi ve cuma geçerli olmak kaydıyla inceleyeceğimiz bir hisse Enerya Enerji. Malumun son günü artı yedi elli yedi ile kapattı. Her ne kadar e, Twitter'da özellikle bazı üstad görünümlü değerli abilerimiz enerji devri bitti dese de enerjiler aslanlar gibi işlerini yapmaya devam ediyor diyelim. Değerli dostum, ekranı şöyle küçültelim. Yeni halka arzlardan sayılabilen bir hissemiz. Değerli dostum, hissemizin önce trendine bakalım. Trend yönüne. Düşeni kırmış mı? Kırmamış mı? Bizi ilgilendiren kısım malumun önce o. Şu kısmı şöyle biraz daha düzeltirsem, şöyle baktığında, şurayı şöyle yapayım, ihlal yapmamış olalım. Şu kısmı bu şekilde düzenledikten sonra düşen fiyat trendimizin kırıldığını, düşen fiyat trendimizin hatta kırılım nokta fiyat olarak yüz seksen sekiz nokta dört olduğunu, günü yüz doksan altı nokta bir ile kapattığını gördük. Bizim için önemli olan neydi? Düşen fiyat trendini kıracak ve mum kapanışını yapacaktı. Şekilde düşen fiyat trendinin kırıldığını ve mum kapanışı yaptığını gördün. Aynı zamanda şekilde neyi görüyorsun? Tanıdık bir formasyon var. Hocam diyorsun yedi Eylül iki bin yirmi üç zirve noktasından yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi dört noktasına kadar bir fincan var mı? Bence var. Peki fincan varsa yine ne yapıyoruz? Diyoruz ki yirmi yedi Mayıs tarihini fincan kulpumuzun kulp formasyonunu şekildeki gibi çizdik. Şimdi biz neyi biliyoruz sevgili dostum? Fincan kulp formasyonlarında önce kulpun derinliğini şekildeki gibi boyun çizgisine kadar ölçüyoruz. Derinlik çizgimizi kırdığı yere şekildeki gibi ekliyor ve diyoruz ki ilk fiyat beklentimiz ilk fiyat beklentimiz iki yüz on üç. Kapattık, sildik. Tekrar fincan kısmına geldik. Fincanın derinliğini ölçtüğümüz zaman şekildeki gibi şöyle alır isek, kırdığı yere eklediğimizde şöyle küçültelim. Fiyat beklentimize bakıyoruz. üç yüz nokta elli gibi bir fiyat beklentimiz mevcut. Değerli dostum, yüz doksan altı nokta birden maliyetlendiğimizi hesaplar isek şöyle, hatta şuradan son fitilden maliyetlenmiş olalım. İlk kar marjımız yüzde yedi. İkinci kar marjımız, küçültelim ekranımızı, yüzde elli iki nokta on gibi bir beklentimiz var. Bu hayallerimizi daha ayakları yere bassın diye bir ekranı temizleyelim ve malumun indikatörlerden yardım alalım. Önce şöyle sevgili dostum bir destek direnç kısmına bakalım. Değerli dostum, ilk karşılaşacağımız direnç iki yüz beş nokta sekiz, sırasıyla iki yüz on dokuz nokta beş ve iki yüz otuz üç nokta üç olarak üç tane direncimiz var.
Şöyle ekranda büyüteyim, daha net gör. Bundan sonra değerli dostum, hayallerimizin gerçekleşme ihtimalini güçlendirmek için ne yapıyorduk? İndikatörlerden destek alıyorduk. Neydi bu indikatörlerimiz? Üstel hareketli ortalama. İki tane üstel hareketli ortalama indikatörü açıyorduk. Bunlardan ekranda mavi ile gördüğün üstel hareketli ortalama yani E M A dokuz, sarı ile gördüğün değerli dostum E M A yirmi bir. Biz kitaplarda üstel hareketli ortalama veya basit hareketli ortalama için şunu öğrendik. Kısa periyotlu olan hareketli ortalama, uzun periyotlu olan hareketli ortalamayı aşağıdan yukarı doğru keser ise grafikte gördüğün E M A dokuz yani mavi olan E M A yirmi biri sarı olanı aşağıdan yukarı doğru kestiğinde bunun bir al sinyali olduğunu biliyoruz. Peki burada kısa zamanlı olduğu için şu kısma geleyim. Doğru olup olmadığını test etmek için kısa periyotlu hareketli ortalama E M A dokuz yani mavi çizgimiz, uzun periyotlu hareketli ortalamamız E M A yirmi biri yani sarı çizgimizi aşağıdan yukarı doğru şekildeki gibi kesmiş. Kesişim fiyatına bakıyorsunuz yüz yirmi bir nokta sekiz. Nereye kadar götürmüş sevgili dostum? Bu kesişim bizi yüz altmış üç nokta iki fiyatına kadar götürmüş. Yani son günde bu kesişim gerçekleşmiş ve kesişim devam ediyor diyelim. Formasyonlardan sonra destek direnç noktalarına baktık. Üstel hareketli ortalama E M A dokuz ve yirmi birin kesişimine baktık. Değerli dostum, hayallerimizin peşinden koşmaya devam edelim. Ama birazcık ayaklarımız yere bassın. Bunun için de bir başka indikatörden faydalanıyorduk. Neydi bu indikatörümüzün adı? Göreceli güç endeksi, yani namı değer R S I. R S I için biz neyi biliyoruz? R S I değerimiz otuz ile yetmiş aralığında olmasını temenni ediyoruz. Ama arzu ettiğimiz rakam R S I'ın elliden büyük olması. İşlem alım yönlü artışın belli olması için R S I'nin elliden büyük olmasını istiyoruz. R S I değerine baktığınız zaman yetmiş iki, yani yetmişin üzerinde. Bakın burada da yetmişin üzerinde bir değer var.
Ve bir ufak kar marjı, bir satış yemiş. Yani şöyle, işleme girerken yetmişin üzerinde olduğunu bil ve bir kar realizasyonunun gelebileceği her zaman aklında olsun. Bu birinci kısımdı. R S I'dan sonra değerli dostum M A C D indikatörüne bakıyorum. M A C D indikatöründe beni iki tane çizgi karşılıyor. Bu çizgilerden bir tanesi grafikte mavi ile bir tanesi turuncu ile gösterilmiş. Sen, ben şunu biliyorum. Mavi olan çizgi R S I'nin level çizgisi, turuncu olan R S I'nin sinyal çizgisi. Hareketli ortalama mantığıyla aynı şekilde çalışır. Der ki eğer mavi çizgi yani level çizgisi, turuncu çizgi yani sinyal çizgisini aşağıdan yukarı doğru keser ise tarihsel olarak yirmi Haziran Perşembe günü bu kesişim bize bir al sinyalidir.
Değerli dostum, dinlediğin, izlediğin için teşekkür ediyorum. Herhangi bir finansal kayıpla karşılaşmamak için lütfen rica ediyorum, bir kez daha tekrarlıyorum. Kendi temel ve teknik araştırmalarını yapmadan işlem aç veya kapa yapma. Ben sana sadece bir, e, pusula veya mum ışığıyım. Kendi araştırmalarını mutlaka yap. İzlediğin, dinlediğin için teşekkürler. Tekrardan kanala abone olup Twitter'dan takip edersen memnun olurum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.